Evet, hoş geldiniz. Darıca Millet Bahçesi üçüncü etap yapımı ihalesine başlıyoruz. Bu ihale için idaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti açıklıyorum. yüz yirmi dört milyon yüz seksen üç bin üç yüz altmış dört lira seksen yedi kuruş. yüz yirmi dört milyon yüz seksen üç bin üç yüz altmış dört lira seksen yedi kuruş. İhaleye üç istekli teklif zarfı sundu. Zarfları sırasıyla açıyorum. Birinci istekli Yeni Mutlu İnşaat Ticaret Limited Şirketi Diyarbakır ile Murat Değer Diyarbakır İş Ortaklığı Girişimi teklif zarfı kaşeli ve imzalı. İş ortaklığı beyannamesi ve iş hacmini gösteren belgeler. Elektronik teminatın kontrolü için EKAP'tan teyit yapacağım. Yeni Mutlu İnşaat ile Murat Değer İş Ortaklığı'nın teklifi yüz yirmi yedi milyon yedi yüz kırk altı bin beş yüz elli lira kırk dört kuruş. yüz yirmi yedi milyon yedi yüz kırk altı bin beş yüz elli lira kırk dört kuruş. Arteç Yapı Telekomünikasyon Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İstanbul. Teklif zarfı uygun.